Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a bin şükür.
Göğüs ağrınız yok değil mi? İyisiniz. Göğüs ağrın yok değil mi?
Burada sen temizledim burada ama sen ne için?
Senin sağ ol, çok şükür. Senin sağ ol amca.
Haberim yok.
Peki, geçmiş olsun.
Çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Hastamız kardiyoloji polikliniğinden sıra alıp muayene sırasını beklerken şiddetli bir göğüs ağrısı geçirmiş. Bu sırada bilinci kaybı olmuş. Kardiyoloji uzman arkadaşlarımız birkaç dakika kalp masajıyla hastamıza müdahale etmişler. Sonrasında acil müşahedeye aldığımız hastaya kalp krizi olduğunu düşünerek acil bir anjiyografi planladık. Anjiyografide bypasslı olan hastamızın bypass damarlarından iki tanesi tıkalıydı. Bir tanesi %99 tıkanmıştı. Krizi geçirdi. Bu damara balon ve stent işlemi uygulayarak damarını açtık. Hastamız sağlığına kavuştu.
Ben buraya hastaneye geldim ailemle. Tekrar gene o kriz geldi. Gelmesine beraber düştüm mü düşmedim mi bilmiyorum ama 4-5 doktor, 4 doktor, 4 yardımcı, 4 şeyler, bir bayan sekreter mi ise sen dedi Allah'ın çok bir sevilen kuluymuşsun. Bak bu kadar doktor seni bu dünyaya döndürecek dedi. Ve döndü.
Evet.
Allah razı olsun doktorlar.
Sıra mı bekliyordun sen amca kalp?
Evet, sıra bekliyordum.
Sıra beklerken mi kalp krizi geçirdin?
Evet.
Sonra ne oldu?
Bir haberim yok.
Doktorlar müdahale etti mi? Anjiyo mu oldunuz?
Anında hepsi etti, hepsi. Allah razı olsun. Hepsi yaptı.
Yaklaşık 4 ay önce kurmuş olduğumuz anjiyografi laboratuvarında şimdiye kadar gerek ilçemiz gerekse komşu ilçelerimizden 120 hastaya şifa verdik.
Kalp krizi gibi dakikaların bile önemli olduğu vakalarda erken müdahale imkanı sağlayaraktan hastalarımızın hayata dönmesine yardımcı olduk. Gerek Silifke'miz, gerek komşu ilçelerimiz için hayati öneme sahip olan bu laboratuvarın kurulmasında emeği geçenlere teşekkür eder, halkımıza hayırlı uğurlu olmasını dilerim.